Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? Dün akşam üst kattan tuhaf sesler geliyordu. B seçeneğinde dünya üzerinde eşi benzeri bulunmayan dilimizdeki yanlışlara duyarsız mı kalalım yoksa düzeltelim mi? Bu cümlede arkadaşlar ikinci cümlenin aslında bir nesneye ihtiyacı var. Çünkü neyi düzeltelim mi? Neyi düzeltelim mi? Dilimizdeki bu yanlışları demesi gerekiyordu. Yani burada neyi düzeltelim? Bu yanlışları ya da dilimizdeki yanlışları ya da onları ne yazarsanız yazın buraya. Yani birinci cümledeki bizim dolaylı tümlecimizi ikinci cümlede nesneye çevirmemiz gerekiyordu ki cümle doğru olsun. Tekrar okuduğumuz zaman dünya üzerinde eşi benzeri bulunmayan dilimizdeki yanlışlara duyarsız mı kalalım yoksa bu yanlışları düzeltelim mi, yoksa onları düzeltelim mi dediğimiz zaman ikinci cümlede tamamlanmış olacaktır. Yani burada bir nesne eksikliği yapılmıştır diyebiliriz. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Bu açıklamaya göre numaralanmış cümlelerin hangilerinde anlatım bozukluğu vardır? Açıklamayı hemen bir gözden geçirelim. Bize ne dedi? Özne, insan ve çoğul olursa yüklemimiz tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Birinci kuralımız buydu. Ancak insan dışındaki varlıklar, bir yine özneyi bulduk. Ama insan dışı bir varlık var burada. Ve bunlar çoğul olursa yüklemin tekil olması gerekiyordu. Onu örneklendirmiş. Ve uyarı bölümünde ise arkadaşlar, evet özne yine bulduk. Özne insan dışı varlıktır. Fakat burada bir kişileştirme yapıldı. Kişileştirme yapıldı. Bu durumda ise arkadaşlar yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Kurallarımız bunlardı. Bir bakıyoruz. Şiddetli fırtına nedeniyle ağaçların dalları kırıldı. Kırıldı. Yüklemimiz burada. Ne kırıldı? Ağaçların dalları. Değil mi? Ağaçların dalları. Burada arkadaşlar Evet, insan dışı özne var, yüklem tekil, o zaman herhangi bir anlatım bozukluğu yoktur. Yıldızlar nazlanarak gökyüzünde bize gülümsüyorlardı. Gülümsüyorlardı. Kim? Yıldızlar. Yüklemi bulduk, özneyi bulduk. Özne insan dışı varlık ve çoğul. Ama burada ne yapılmıştır? Gülümsüyorlardı. Yıldızların gülümsemesini söyledi. Burada üçüncü madde indiğimiz zaman özne, insan dışı varlık ve çoğul. Ama burada kişileştirme yapıldı. O zaman yüklemimiz istersek tekil olur, istersek çoğul olur. Burada çoğulu kullanmış. Hiçbir sorun yok. Demek ki burada anlatım bozukluğu yoktur. Devam ettik. Çiçekler bu sene de erken açtılar. Burada açtılar yüklemdir. Kim açtı? Çiçekler öznedir. Özne insan dışı varlık ve çoğul ve kişileştirme de yapılmamış burada. O zaman yüklemin kesinlikle ikinci maddeye göre tekil olması gerekiyordu. Ama burada çoğul vermiş. Lar ekini buradan çıkartmamız gerekecekti. Burada bir özne yüklem uyuşmazlığı dediğimiz anlatım bozukluğu vardır. Hangilerinde anlatım bozukluğu var diye sormuştu. Yalnız 3 cevabımız olacaktı. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu vardır? Sena kahveyi az, sodayı hiç içmez. Yani şöyle düzelteceğiz cümleyi. Sena kahveyi az içer, sodayı hiç içmez şeklinde olması gerekiyordu. Burada bir yüklem ekledik. O zaman anlatım bozukluğunun sebebi yüklem eksikliği. Ezgi şiir, ben ise uzun bir öykü okudum. Ezgi şiir okudu, ben ise uzun bir öykü okudum. Yine burada bir ne yaptık? Yüklem eklemiş olduk. Bu da olmadı. Biz nesne eksikliği istiyorduk. Umut bilgisayara format attırıp bilgisayarı getirecekmiş. Neyi getirecekmiş? Bilgisayarı. O zaman burada nesne eksikliği olur. Cevabımız 3 olur. Babam sabahlar işe gider, akşamları eve gelirdi. İşe gider, eve gelirdi. Şurada bir yüklem getirmiş olduk. Yine cevabımız 3 numaralı cümledir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde eklerin kullanımı ile ilgili bir anlatım bozukluğu bulunmaktadır? Örneğimizi nasıl vermişti? Zamanı gelince çıkıp gitmesini bilmeli insan. Aslında buradaki hata nedir? Şöyle olması gerekiyordu. Çıkıp gitmeyi bilmeli insan şeklinde bir cümledir aslında ve buradaki hatamız tam olarak ne olacaktır?
Şöyle ayrımı yaptığımız zaman ek ayrımı, yanlış kelime gitmesiniydi, doğru kelime gitmeydi. Burada arkadaşlar evet fiil kökleri ortaktır, isim fiil ekleri ortaktır. Devamında gitmesi derken şurada bir iyelik eki vardı. İyelik eki ve sonunda da bir hal eki vardı. Bizim attığımız bölüm aslında iyelik ekiydi. Yani hal eki yine duruyordu burada. Yani buradaki anlatım bozukluğunun sebebi iyelik ekinin gereksiz kullanılmasıdır. Aynı durum A seçeneğinde de mevcuttur. Yıllardır bu işte şu aracı kullanmayı bir türlü beceremedi. Bakın kullanmayı beceremedi. Kullanmasını şeklinde tekrardan iyelik eki yazılmasına gerek yoktu. O yüzden cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu açıklamaya göre numaralanmış cümlelerin hangilerinde tamlama yanlışlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Tamlama yanlışlığı nasıl olur? Bir sıfat ile bir ismi aynı tamlanana bağlarsak biz tamlayan yanlışlığı yapmış oluruz aslında. Çünkü isim tamlamalarında ya da sıfat tamlamalarında iki sıfat bir tamlanana bağlanır ya da iki isim bir tamlanana bağlanır. Bir yerde bir sıfat var, işte bir isim var. Bunların aynı tamlanana bağlanma durumu olmaz. Orada bir anlatım bozukluğu vardır. Bakalım. Dünkü toplantıda sosyal ve kültürel sorunlar ele alındı. Bakın şurada bir tamlama var. Sosyal sorunlar ele alındı, kültürel sorunlar ele alındı. Burada bakın nasıl sorun, sosyal sorun, nasıl sorun, kültürel sorun. İkisi de sıfat. O zaman ikisi de sıfat olursa sıkıntı yok. Biri sıfat, biri isim olursa sıkıntı var. İkinci cümleye geldik. Öğrencilerim tarihi ve macera hikayelerini daha çok seviyor. Bakın ne hikayeleri? Macera hikayeleri. Burada bir isim tamlaması vardır. Nasıl hikaye? Tarihi hikayeler. Burada da bir sıfat tamlaması var. Tıpkı dediğimiz gibi bakın bir sıfat ile bir isim aynı tamlanana bağlandı. Olmaz. Öğrencilerim tarihi hikayeleri ve macera hikayelerini daha çok seviyor. Demek ki burada ayrı ayrı iki tamlama olması gerekiyordu. 2 numarayı aldık. Burada bir tamlama yanlışlığı var. Devam ettik. Merkezi ve köy okullarının kütüphanelerinin zenginleştirilmesi için kampanya başlattık. Şurada merkezi ve köy okulları. Bakın merkezi okullar nasıl okul? Merkezi okul. Bak bu sıfatmış. Köy okulları ne okulları? Köy okullarından bu isimmiş. Yine aynı şekilde bir sıfat ile bir ismi aynı tamlanana bağladık biz.
En başta dediğimiz gibi bu hataydı. Merkezi okullara ve köy okullarına dememiz gerekiyor. Demek ki 3 numaralı yerde de yine bir tamlama hatası yapılmıştı. 2 ve 3'te ortak özellik nedir? Bir sıfatla bir ismi aynı tamlamana bağlamış. Bu dediğimiz gibi bir hatadır, anlatım bozukluğudur. Cevabımız 2 ve 3 yani C seçeneği.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğunun sebebi karşısındakiyle çelişmektedir? Bakalım. Hiç kimseyi görmek ve hiç kimseyle konuşmak istemiyorum. Bakın hiç kimseyle ikinci bölümü onu ekledik biz. Kiminle konuşmak istemiyorum? Hiç kimseyle. Bu bir zarf tamlayıcı eksikliği olur. O zaman burası doğrudur. Arkadaşından borç mu aldın yoksa arkadaşına ya da ona borç mu verdin? Burada ona ya da arkadaşına kime sorusunun cevabıdır. Bu da yer tamlayıcısı olur. Demek ki yer tamlayıcısı eksikliği vardı. Burada onu tamamladık. Bakalım üçüncü cümlede özne eksikliği var mıdır? Hastanenin açılışı yapıldı ve hastane hizmete girdi. Bak hizmete giren ne? Hastane. Demek ki burada bir özne eksikliği vardı. O da doğru eşleştirilmiş. Bakalım elbisesinin üstündeki lekeyi çitileyerek çıkardı ve kuruması için askıya astı. İkinci bölümde neyi askıya astı? Elbiseyi. Elbiseyi askıya astı dememiz gerekiyordu. Neyi sorusunun cevabı olduğu için de burada yüklem eksikliği değil, burada bir nesne eksikliği olması gerekecekti. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olmalıdır.